Hedefi de en az gelişmiş olan ülkelerin daha üst seviyelere yükseltilmesi, en azından yıllık gelirlerinin dokuz yüz doların üstüne çıkartılmasını hedefliyor. Biz de bugün dünya turunu yine bu hafta boyunca İstanbul'dan sunacağımızı belirtmiştik. Yine İstanbul'da konferansın düzenlendiği merkezdeyiz ve bugün çok önemli bir konuğumuz var. Aslında bu buradaki toplantının ev sahibi de diyebiliriz Birleşmiş Milletler adına ve Birleşmiş Milletler içinde de e, üçüncü pozisyon sahibi kişi esasında Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı Başkanı Helen Clark. Helen Clark aynı zamanda eski bir politikacı, Yeni Zelanda eski başbakanı. Welcome, Miz Clark. Thank you for attending our show.
Thank you. Thank you.
And uh, let's begin what development means for the world.
Şöyle başlayalım. Kalkınma ne demek dünya için?
Well, it, it means a better life.
Daha iyi bir yaşam demek.
So many people in our world today still don't have enough food.
Dünyada bugün birçok insan yeterli besin bulamıyor ve eğitime ulaşamıyor, temel sağlık hizmetlerinden faydalanamıyor.
They don't have an adequate home. They don't have access to education. Uh, they can't enjoy basic health care. Uh, as women, so many don't survive a pregnancy or childbirth.
Kadınların büyük bir kısmı ya da kadınlarda doğum anında ölme riski çok yüksek.
These are very, very basic development indicators. And I guess what drives us all to do this kind of work, come to conferences like this, is that we know that life can be <laughs> better.
Çocuklar gerekli eğitimi ve sağlık hizmetlerini alamıyorlar ve dolayısıyla bu tip toplantılar, bu tip konferanslar yapıyoruz ki hayatlar daha iyi olsun ve ülkeler bu doğrultuda
So we want to try and support countries to, to move in that direction.
And you know, development is a key word for L D C.
ilerleyebilsin. Kalkınmanın en az gelişmiş olan ülkeler için bir anahtar sözcük olduğunu biliyoruz.
And um, now, is it a very distant target to reach now?
Ama şu anda çok uzak bir hedef mi bu bu ülkeler için?
No, no, it's not. It, it is achievable, but there are a number of things which hold some countries back.
Hayır değil. Ulaşılabilir bir hedef ama tabii ki bazı ülkeleri geri bırakan başka şeyler var.
For example, Afghanistan or Somalia have very, very severe uh, conflict raging in their countries.
Mesela Afganistan ve Somali. Gerçekten çok sert ve çok katı çatışmalar var bu ülkelerin içerisinde, rejimler de katı ve dolayısıyla e, insanlar çatışmaların olduğu bir ortamda e, rahat edemiyorlar.
It's very hard for development to get any traction at all if there's a lot of fighting going on, if people can't be in their homes, if, if women can't safely go out of their homes because there's a war raging on around them.
Kadınlar e, rahat edemiyor ve ülke gelişemiyor.
So some countries face very, very serious difficulties in the way of making progress.
Bazı ülkelerde gerçekten çok ciddi durumlar var ilerlemenin önünde engel yaratan.
And uh, you know, uh, the economic aspect of uh, development comes up front.
Tabii ki ekonomik e, açısı da var kalkınmanın, ekonomik yönü de var.
However, uh, we all know that economic growth is not, this, not the only solution.
Ama ekonomik büyüme tek çözüm değil diye biliyoruz biz.
So what is the solution?
Gerçek çözüm nedir?
So growth's important. If you don't have growth, you haven't even got the prospect of getting the tax revenue to put back into the education and the health and the infrastructure and the things that are really going to make a big difference.
Büyüme önemli. Tabii ki büyüme sayesinde eğitime aktarabileceğiniz, sağlığa aktarabileceğiniz, altyapıya aktarabileceğiniz parayı vergi yoluyla toplayabiliyorsunuz.
But if you just say go for growth and don't have a strong human development policy, social development policy, then you'll get the growth possibly, but you might not get the poverty go down.
Ama sadece bir büyüme derseniz ve beşeri kalkınmadan, insan kalkınmasından veya sosyal kalkınmadan bahsedemezseniz sadece büyürsünüz.
You might not get the inequality go down.
Başka bir şey değil.
We've seen in many countries very good growth rates, but often it's come off diamonds or copper or gold Gold or gas or oil, and somehow it's never got down to the people.
Biz birçok ülkede biz çok güzel büyüme oranları görüyoruz ama Altın olsun, petrol olsun, benzeri birçok kaynak olduğunu görüyoruz ama insanların yaşantısına bakıyoruz.
So the people are as poor as they ever were, there's not enough work, the people are as hungry as they ever were. So from a development perspective at U N D P and across the U N agencies, we advocate for inclusive growth.
İnsanlar aç, insanlar işsiz, insanlar birçok sıkıntıda. Dolayısıyla U N D P içinde ve Birleşmiş Milletler Kuruluşları içerisindeki görüş şu: biz insanları örgütlemek istiyoruz ve tüm bu
We've got to build the people into the equation so that they see the benefit of some of this growth.
And poverty and hunger.
gelişimden insanların faydalanmasını istiyoruz.
Oh, very basic, <laughs> very
Peki
Yes.
basic.
açlık ve e, yoksulluk e, gibi sorunların çözülmesi mi?
And let's be clear, the world probably will meet the Millennium Development Goal on reducing the numbers of people living in extreme poverty by half.
Temel olarak evet. Bunlar zaten kal- Milenyum Kalkınma Hedeflerinin e, arasında. İn- şu anda e, bu kalkınma hedefleri doğrultusunda e, çok büyük bir yoksulluk içerisinde yaşayan insanların sayısı yere indirilmeye çalışıyordu ama tabii ki bunlara bunları takip etmenin devam etmesi lazım.
But that still leaves a billion extremely poor people. And I hope that when we start to focus on what will follow the Millennium Development Goals, because their targets were set for two thousand fifteen, could we aim as a world to eradicate, eliminate, abolish extreme poverty and extreme hunger?
iki bin on beş yılına doğru biz hedefler belirledik. Biz aşırı yoksulluğu ve açlığı tamamen ortadan kaldırabilir miyiz?
Because in the twenty-first century, it's not acceptable that people should live in these conditions.
Kökünü kazıyabilir miyiz?
Do you think that uh, we'll reach the Millennium Development Goals in the year two thousand fifteen?
Bu zor gibi görünüyor. Birçok ülkede çünkü bu koşullarda yaşayan insanlar var. Milenyum kalkınma hedeflerine iki bin on beş yılında e, hepsine ulaşılabilecek mi diye sorayım.
Some we will. Some targets are proving very tough. We can reach the poverty goal, but it still leaves a billion very poor people.
Bazıları için ulaşılabilir, bazıları için ulaşılamaz gibi görünüyor.
So we have to tackle on that.
Çünkü çözmemiz gereken birçok sorun var.
The hunger goal has been tough because of the recessions, because of the high food prices, and they're very high again, because climate change is, is greatly affecting the world's ability to produce enough food in the right places at the right times.
Yoksulluk gibi, açlık gibi, resesyonlar, resesyonlar yaşıyor ekonomiler. Emtia fiyatları ve gıda fiyatları artıyor. Dünyada küresel ısınma ve iklim değişikliği nedeniyle belli sıkıntılar ortaya çıkıyor.
And we have a very fast-growing world population.
Ve nüfusumuz çok hızlı bir şekilde artıyor ve bu insanları beslemek her geçen gün daha da zorlaşıyor.
There's many more mouths to feed. The middle-class population is growing fast. Middle-class people consume more food, so there's a lot of pressures on food supply.
Tüketici gıdalarının fiyatları üzerinde de baskılar var.
I think in terms of uh, access to basic education, we're very close to reaching that goal, very close to getting every child into school.
Temel eğitime e, ulaşabilmek
But there are those children at the end of the road, for whatever reason, they're in a minority that's discriminated against.
konusunda, bütün çocukları okula gönderme konusunda gerçekten hedefe bayağı bir yaklaşmış durumdayız. Ama e, yine hala belli sebeplerden dolayı dünyada e, ayrımcılığa maruz kalan çocuklar veya insanlar var.
They're in very remote rural areas. They're not at school yet. We, we have to <laughs> reach those children. That's so important.
Dolayısıyla çocuklar bizim için çok önemli.
I think the, the goal, which is really tough, is reducing the number of mothers who are dying.
Gerçekten çok e, zorlu bir hedef var önümüzde ve bu hedefi tutturmaya çalışıyoruz.
And that needs all our attention, not just health sector.
Bunun için de tüm dikkatimizi sarf etmemiz lazım.
It actually is about transport and logistics.
Bu mesela e, sağlığı, sağlık sektörünü veya sağlık durumunu iyileştirmek için sadece sağlık değil, insanların hizmete ulaşabilmesini de sağlayabilmeniz lazım.
How do women actually get the care that they need? How do they get to the clinic? How do they get to the services? And it's also about the empowerment of women, because we could build as many clinics or roads to clinics as we like, but if a woman doesn't have the power in her family or community to step over that doorstep and get the service, then we won't have achieved anything either.
Ulaştırma ve ulaşım yine önemli sektörlerden bir tanesi. Kliniği inşa etmek yetmiyor. O kliniğe gidecek yolu da inşa etmeniz lazım ve bir kadının ailesi içinden, yaşadığı toplum içinden çıkıp bu hizmeti alabilmesini sağlayacak bir ortam yaratmanız lazım.
So empowering women is very much part of the story.
And yes, and you have a uh, program about this, aren't you?
Kadınlar bu hikayenin temel noktasında. Sizin bununla ilgili bir programınız var değil mi?
Women's empowerment. Uh, how will you use this program?
Bunu kadının güçlendirilmesiyle ilgili. Bu programı nasıl kullanıyorsunuz?
Well, there's many things need to And we talk at U N D P about political empowerment, we talk about economic empowerment, and we talk about uh, changes to laws and policies uh, to make the whole environment better for women to operate in.
Yapılması gereken birçok şey var. Ee, siyasi olarak öncelikle, yani politik olarak kadını güçlendirmeye çalışıyoruz. Kanunların ve politikaların değiştirilmesinden bahsediyoruz ki tüm ortamı kadınların içerisinde rahat bir şekilde yaşayabileceği bir hale getirelim.
And we don't work just on our own. We have the new agency U N Women. We have the U N Population Fund, which is very focused on uh, women's health issues in particular.
Birleşmiş Milletler içerisinde Birleşmiş Milletler Kadın Ajansı var, Birleşmiş Milletler Nüfus Ajansı var.
We have W H O from a health perspective.
Bunlar özel çalışmalar yapılıyor.
We have UNICEF, which is very, very proactive on, on girls' education and children's health care.
W H O yani Dünya Sağlık Teşkilatı ve UNICEF özel programlar uyguluyor.
So we work together.
Mesela UNICEF çocukların sağlık hizmetlerine ulaşabilmesi açısından ve eğitimlerinin artırılması açısından önemli adımlar atıyor.
Uh, we work to support greater numbers of women coming into parliaments. The international target set at Beijing uh, International Women's Summit in nineteen ninety-five was thirty percent.
Yine e, bin dokuz yüz doksan beş yılında Pekin'de yapılan Kadınlar Uluslararası Forumu'nda da ortaya koyulan hedefler vardı.
Right now, around the world, the average is nineteen percent in national parliaments, so there's a way to go.
Kadınların parlamentodaki temsil oranının çok daha yükseğe çıkartılmasını istiyoruz ama bana göre kadını karar alma mekanizmasının içine sokmamız lazım ve
But in my view, if we don't get more women into decision-making, then women's issues don't get the attention they need. People will try to address them, but it won't be well informed by women's perspectives.
kadınların e, sıkıntıları gözden kaçmamalı. Ve kadınların perspektifleriyle alakalı politikacıların çok daha iyi bilgi sahibi olması lazım.
So we need women elected. We need women active in political parties. We need women voting.
Bunun da yolu kadınların o karar alma mekanizmasına girmesinden geçiyor.
We need women expressing opinions. We need women articulating what it is that they really need from their governments or their societies.
Kadınlar kendilerini dile getirmeli. Gerçekten ne istiyorlar hükümetlerden, içinde yaşadıkları toplumlardan?
This will all make a difference. It helps, of course, for women to be able to, to work, to have their micro business, their small business, hopefully to grow into something bigger, to really be on an equal footing.
Bu bir fark yaratacak şekilde yapılmalı. Ve biz birlikte çalışarak mesela küçük işletmeler, mikro işletmeler kurabiliriz kadınlar için.
And then there's so many laws and regulations still which discriminate.
Birçok kanun ve mevzuat hala ayrımcılık yapıyor dünyanın birçok ülkesinde.
In many countries, women can't inherit property, land, <laughs> anything.
Bazı ülkelerde kadınlar annelerinden babalarından miras bile alamıyorlar.
Uh, in many countries, it's still not so easy for women to be able to hold a land title, whether or not they inherit it or not.
Ve dolayısıyla kadınların
So we, we have to deal with these basic areas of discrimination too.
kadınların miras yoluyla başka bir yolla mesela arazi mülkiyeti sahibi olamadığı yerler bile var.
And you know, uh, in Istanbul today, European Council uh, signed a new bill about, uh, about uh, violence against uh, women.
İstanbul'da bugün Avrupa Konseyi yeni bir anlaşma, yeni bir sözleşme imzaladı. Sizin de bildiğiniz gibi kadına karşı şiddetin durdurulmasıyla
Do you know about that?
I just, just heard about it,
alakalı. Bunu duydunuz
Yeah.
but, but I'm very excited about it because it's a huge breakthrough when credible organisations say it's not okay to hit women.
mu? Duydum ve gerçekten e, heyecan verici bir gelişme bu. Avrupa Konseyi gerçekten güvenilir ve sağlam organizma, organizasyonlardan bir tanesi.
Actually, it's not okay to hit anyone. It's not okay to hit and abuse your wife.
Ve bu sadece tek bir e, ülkeyi ilgilendiren
It's not okay to hit and <laughs> abuse your children. Actually, it's not okay to hit and abuse your husband. I mean, if we could rid societies of violence, what a happier <laughs> world we would be.
bir sorun değil. Biz toplumları
So many women live in a state of domestic terror, uh, where their husband abuses them, beats them, sexually uh, abuses them, and the children see this.
geliştirebilirsek e, bunun da önünü çöze, e, önüne geçebiliriz ama tabii ki aile içinde, ev içinde şiddet çok büyük bir sıkıntı ve nesillerden nesillere aktarılıyor bu.
And often the violence is intergenerational because children think, well, that's the way life is, and it perpetuates itself through the generations.
Yani bir çocuk evin içerisinde ailesinin nasıl davrandığını görürse kendi ailesinde de aynı davranışı sergiliyor ve dolayısıyla kadınlar için belli argümanları ortaya koymak için sağlam bir motivasyona
So I think all of us working in these areas feel very <laughs> strongly motivated to argue for women to have a right to live, live in peace in their homes and in their societies.
And this is a legal binding, so something really important.
ihtiyacımız var. Ve bu da yasal bir bağlayıcılık getiriyor.
Uh, you have talked about recession, and uh, during this recession, how we will uh, do the goals?
Gerçekten çok önemli. Resesyondan bahsettiniz az önce. Bu resesyon, bu ekonomik durgunluk ıı, esnasında bu hedeflere nasıl ulaşmayı planlıyorsunuz?
Well, it hasn't made it any easier, but we've still actually made some Progress even despite the recession.
Ya bu kadar kolay değil tabii ki. Ama yine e, bu resesyona rağmen belli bir ilerleme sağladık.
Partly because with the food crisis back in two thousand eight, a number of countries then started putting in place social protection schemes or improving their social protection or social security schemes.
Bunun kısmen sebebi e, iki bin sekiz yılında ortaya çıkan e, gıda krizi, gıda fiyatlarındaki krizden sonra bazı ülkeler sosyal politikalar ve sosyal e, önlemler, sosyal politikalar uygulamaya başladı.
And sometimes those schemes weren't in time for the food crisis, which was tough, but they were in time for the recession.
Sosyal önlemler almaya başladı ve bu da resesyon döneminde biraz daha ilginç bir sosyal etkide bulundu.
So there's been a, a, a spread, proliferation around the world of these schemes which stop families losing everything.
Ama tabii ki bu sosyal yardım yapıları eğer durdurulursa birçok aile sıkıntı içerisine girecek.
Uh, they're called cash transfer schemes often, sometimes uh, job creation schemes, but one way or another, many more countries now have ways of getting money to families so that even in tough times, the education of the children can go on.
Tabii ki e, birçok ülkenin zorlu zamanlarda bile e, annelerin ve çocukların sağlık hizmetlerinden veya temel eğitim hizmetlerinden e, yararlanmasını sağlayacağı programları var.
Uh, mothers and children can still get health care. There's still some basic money coming in to pay for, for food. I think it's really important to do this. I come from a country which introduced comprehensive social security in nineteen thirty-five in the Great Depression.
Ve böylesine zorlu zamanlarda ailelerin temel ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri bir yapıya sahip olmak çok önemli.
Now, we did it not when we were a rich country, but when we were a relatively poor country.
Yani biz
And I think it's important that we never think that social protection is something only for rich and developed countries.
bunu sadece zengin ülkenler, ülkelerde değil, nispeten yoksul ülkelerde de uygulamaya çalışıyoruz. Sosyal koruma e, kritik bir unsur, kalkınmanın kritik bir unsuru.
Social protection is a critical element of development because it stops people losing everything when adversity strikes.
Çünkü insanların her şeyini kaybetmesini engelliyor.
And what about Africa? Because we know that uh, you have an Africa plan.
Peki Afrika konusunda ne dersiniz? Çünkü siz sizin bir Afrika planınız var bildiğimiz kadarıyla.
Yeah, yeah. And we are, by the way, seeing social protection schemes taking root in Africa too, which is very encouraging.
Sosyal e, koruma e, yapılarını biz Afrika için de öngörüyoruz.
Look at what's happened in the new South Africa. There's been so many exciting things. Uh, countries like Malawi have moved down this track.
Ve gerçekten çok heyecan verici şeyler yapıyoruz. Mesela Malawi gibi ülkeler.
Many have. So it's, it's all part of the equation. But on Africa, we released a report here on the benefits of regional integration, because a lot of the African countries are quite small in size and population.
Afrika içerisinde bir rapor yayınladık ve bölgesel entegrasyonun faydalarını ortaya koymaya çalıştık. Bazı ülkeler nüfus olarak ve ekonomi olarak farklı yapılara sahipler ama eğer sizin iç piyasanız Afrika içerisinde bir bölgesel piyasa haline gelirse ya da genel bir piyasa haline gelirse sınır aşan bir vizyonu burada uygulamanız mümkün olacak.
Their domestic market is quite small. So they gain if the domestic market, in effect, becomes your regional market or your Africa-wide market. So uh, we are championing the idea of cross-border uh, vision, if you like, cross-border communications. One of the things that stops uh, a lot of African trade taking off is roads aren't good, rail isn't good, logistics aren't good.
Sınır aşan iletişim çok önemli. Bu sayede Afrika içerisindeki ticaretin önündeki birçok engel ortadan kaldırılabilir.
It, it can be cheaper to ship your goods all the way to Shanghai and China <laughs> than it is to transport them uh, to a, a country within the African continent.
Artık bir ürünü bir taraftan alıp başka bir tarafa nakletmeniz, sevk etmeniz, götürmeniz çok daha ucuz bir hale gelebilir.
So we're very much supporting the vision of the African Union to boost the trade and economic integration within Africa itself.
Ve Afrika Birliği'nin bu konuda bir vizyonu var ve Afrika içerisinde ekonomik entegrasyonu biz de destekliyoruz.
And let's talk about green technologies a little bit, uh, because this is, this is a key for the development, isn't it?
Kalkınma için temel
Yes, and for
In a way.
unsurlardan bir tanesi daha var.
all of us. And what we need is the developed countries, like the one I come from, to really be bringing down their carbon footprint, trying to look at the post-oil economy, greener ways of doing things, whether it's transport, whether it's the way we heat our homes, the way we fuel and power our industry, what we do with our, our waste.
İhtiyaç duyduğumuz şey şu, gelişmiş ülkeler olarak mesela benim geldiğim ülke gibi ülkelerde bir e, yeşil bir e, dünya bizim için önemli. Karbon izlerini minimize etmemiz lazım. Biz ulaşım yaparken ya da taşımacılık yaparken atmosferi ısıtıyoruz, atmosfere karbon yayıyoruz.
All of these things are important. Now, if development for every developing country now were to proceed on the same path that the North <laughs> developed on, disaster for our Planet, which is why when we talk about climate justice and we're talking about a right to development, we need that climate funding coming in to support countries to make the clean, green path to development.
Tabii ki bu tip şeyler gerçekten çok önemli. Kalkınma, her bir gelişmekte olan ülke, kalkınmakta olan ülke aynı yoldan geçiyor. Ve bizim gezegenimiz için bir afet haline geliyor bu. Ve tabii ki ülkelerin kalkınma hakkı var ve ülkeleri bunu bunu yapmadan kalkınmanız lazım diyemiyorsunuz. Bir şekilde de kalkınmanın adaletinin sağlanması lazım ama diğer taraftan da daha temiz teknolojileri kullanmak mümkün.
And it is possible with uh, cleaner technologies, with cities designed for uh, sustainability, uh, with wind power, with solar energy, uh, with tidal energy, with hydro energy.
Şehirlerimizi sürdürülebilirlik kavramı üzerine inşa etmemiz mümkün. Güneş enerjisini kullanmamız mümkün.
There are so many ways of developing in a clean way, but it will need support.
Dalga ve denizden gelen enerjiyi kullanmamız mümkün. Daha temiz yollarla enerji üretmemiz mümkün.
And that's why the climate finance that was pledged at the Copenhagen Climate Summit and the agreement on the Green Fund for Climate Finance reached at Cancun in Mexico last year.
Ve mesela Kopenhag'daki iklim zirvesinde e, küresel ısınmayla mücadele için bir yeşil fon
So,
And where is L D Cs?
kurulması da öngörülmüş. Peki e, en az gelişmiş ülkeler bunun neresinde?
well, L D Cs need to be able to access the money. Now, with good intentions under the Kyoto Protocol, there was climate finance set up.
Tabii ki en az gelişmiş ülkelerin paraya ulaşması lazım. Kyoto Protokolü uyarınca bu ülkelerin e, temiz kalkınma mekanizmalarına sahip olabilmeleri için desteklenmeleri lazım.
It was called the Clean Development Mechanism. But around eighty percent of the funding uh, went to the emerging economies. It didn't go to the, the poorest uh, countries at all.
Yükselmekte olan ekonomiler için de, yani sadece en az gelişmiş olan ekonomiler için değil, bu fonlar e, lazım.
So U N D P is saying, with this new climate fund, this new green fund, we have to have in the design of that support for countries to have the capacity to access the money.
Yeni yeşil iklim fonlarının olması lazım. Ülkeleri paraya ulaşabilme kapasitelerini artırmamız lazım.
Otherwise, climate money, whether it's thirty billion a year, a hundred billion a year, a trillion a year, becomes like the pot of gold at the end of the rainbow.
Yoksa
You can never quite get your hands on it.
bir şekilde e, ufak tefek paralar gelip de o ülkelerin e, bunu yapmasını beklerseniz tabii ki bu mümkün değil.
And yet there are so many things that developing countries could do to climate change and to go down a clean energy path, but it will take more money than they've got right now.
Ancak bu şekilde iklim değişikliğinin kötü etkilerini ortadan kaldırıp e, yeşil ekonomiler, yeşil teknolojiler kullanabiliriz.
And so we are very advocating for the kind of finance which they can actually reach.
By the way, L D Cs are not the real polluters.
Bu arada en az gelişmiş olan ülkeler aslında doğayı en fazla
They are just polluted, aren't they?
<laughs> Well, they're on the receiving end of problems created by others.
kirletenler değil, aslında kirlilikten en fazla etkilenenler.
Uh, it's clear that the way in which the world has industrialized historically has been incredibly damaging to the climate, and we need to tackle that with great urgency.
Tabii ki e, bunun en büyük etkisi onlarda görülüyor ama tarihsel olarak endüstriyelleşmiş ülkeler veya toplumlar zaten önemli bir e, kirlilik yarattılar.
We need to get our greenhouse gas emissions down, but the L D Cs are responsible for about one percent of those <laughs> emissions.
Şu anda sera gazı emisyonlarına bakıyoruz. E, en az gelişmiş olan ülkeler sera gazı emisyonlarının sadece yüzde birinden sorumlu ama maalesef problemin en önemli sonuçları da onlar görülüyor.
Unfortunately, they suffer the worst consequences of the problem. Uh, so uh, who's most affected by the droughts? Who's most affected by the floods?
E, mesela e, sellerden veya diğer doğal afetlerden en fazla bu ülkeler e, muzdarip.
Uh, it's, it's developing countries who suffer the consequences. So that's why we need climate finance, and we need it in a form which the L D Cs can get hold of.
Dolayısıyla bir şekilde en az gelişmiş olan ülkelerin bundan faydalanmasını sağlamak lazım.
Thank you very much for attending our show, and we wish you a very good conference, and we hope that the outcome of this conference will be uh, useful for all world.
Teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için ve size başarılı bir performans, başarılı performanslı bir konferans diliyoruz ve tüm dünya için kullanabileceğimiz çıktılar üretmenizi diliyoruz.
We hope so. We hope so. And if it focuses on the needs of L D Cs and puts some real supporting behind it, we can make a difference.
Hepimiz aynı dilekleri taşıyoruz. En az gelişmiş olan ülkeler için daha fazla destek ortaya koymaya çalışıyoruz.
Thank you very much again.
Teşekkür ediyoruz.
Evet, e, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'nın başkanı Helen Clark'tı bugün Dünya Turu'nda konuğumuz. E, aslında tabii söylenecek çok fazla şey var ama e, belki de altı en çizilmesi gereken, bunun için hep beraber çalışmamız gerektiği. Bu konferans da aslında İstanbul'da düzenlenen bu konferans da bu konunun üzerine yoğunlaşıyor.
Burada en az gelişmiş ülkeler toplanmış vaziyette ama e, bu arada